Yani herhangi bir şey yapılmasına gerek yok. Doktoru oradaki beyaz önlüklü hemşire hanımı gördüğü zaman o rahatlıyor zaten.
Rahat.
Ama işte böyle apar topar hastaneye acile götürüldüğünde tabii hasta yakınları da olur yanında ister istemez. İşte doktor bey neyi var dendiğinde ya bir şey yok, önemli bir durum değil.
Aynen öyle.
Evet dendiği zaman sanki hasta yakınları bu hastalık ciddi bir tablo değilmiş. İşte hasta onları lüzumsuz yere oyalıyormuş. Olmayan bir hastalıktan dolayı onları işte meşgul ediyormuş gibi düşünülüyor. Aslında öyle böyle bir durum değil. Burada hekim arkadaşların da çok dikkatli olması lazım. Yani panik atakla karşılaşan acillerde ya da kliniklerde panik atak tablosuyla tedavi pozisyonunda olan hekim arkadaşlarının bu tarz yaklaşımları hoş değil. Yani hastaya, hasta yakınlarına bunda bir şey yok, alın götürün. Ya ondan sonra önemli bir durum değil, işte psikolojik bir durum gibi yaklaşımlar
Evet.
hastanın ve hasta çevresinin, hastanın çevresindeki insanların kişiye daha duyarsız, daha ilgisiz davranmalarına neden oluyor.
Hocam bir tane sakinleştirici yapıp açıkçası hastaneden geri yolluyorlar.
Evet.
Eğer kişi biraz bilinçliyse, bazı şeylerin farkındaysa üstüne düşüp kendi kendini tedavi ettirmeye çalışıyor.
Evet, burada hasta yakınları şunu bilmeli ki, onu ifade etmek istiyorum altını çizerek.
Evet.
Panik atak tablosu yaşayan hiçbir insan numara yapmaz. Gerçekten onu yaşıyordur. Ölüm korkusu yaşıyordur. Bunun için buradan panik atak yaşayan arkadaşlarımızın yakınlarına seslenmek istiyorum.
Evet. Evet.
Kesinlikle ve kesinlikle hastanız numara yapmıyor. Ve onunla sahip çıkınız, yanında olunuz, destekleyiniz.
Evet.
Hiçbir şekilde hastalık basit, üzerinde durulmaması gereken, gereksiz, lüzumsuz bir hastalık değildir.
Kesinlikle değil. Evet, şimdi nelere yol açtığını, sonuçlarının tedavi olmazsa nelere yol açtığını da konuşacağız ama Döndü Hanım hattımızda. Alo.
Alo.
Merhaba Döndü Hanım.
Merhaba.
Buyurun, sorunuzu alalım hocamıza.
Benim birkaç sorum olacaktı. Ben sinir hastasıyım. Panik atağım var. Herhangi bir şeyde ellerim titriyor, yüzlerim uyuşuyor. Mesela bir komşuyu gördüğüm zaman böyle heyecanlanıyorum.
Evet.
Eşim de rahatsız oluyorum. Yani eşimle ilişkiye giremiyorum, şey yapamıyorum işte öyle yani çok acayip bir şeylerim var.
Evet.
İlaç kullanıyorum, psikiyatri ilacı kullanıyorum.
Şimdi sizin bir hekim tarafından çok iyi takip edilmeniz gerekiyor.
Yani böyle.
Burada tabii ki özellikle hekim arkadaşların davranış tarzı da önemli. Yani hastaya güven vermesi gerekiyor. Hastanın sürekli yanında olduğunu hissettirmesi gerekiyor. Döndü Hanım da böyle bir
Şu an tedavi görüyormuş ama bana kalırsa iyi değil.
evet.
Yani o zaman bu tedavi cevap vermemiş gibi mi hocam?
Evet, yani bir de şu var. Genelde tabii ki şöyle bir handikap da oluyor. Şimdi hastalarımız hastanelere gidiyorlar ve hep farklı farklı hekimlere denk geliyorlar. Diyelim ki işte bir gittiğinde bir arkadaş değerlendiriyor, muayene ediyor. Sonraki kontrolünde başka bir arkadaşa denk geliyor. Ve tam takip olmuyor.
Aynı doktora mı gitmek gerekiyor?
Aslında tabii aynı hekim arkadaşın sürekli takip etmesi gereken bir tablo panik atak. Çünkü panik atakta hekime inanmak çok önemli. Hekime inanmak ve güvenmek tedavinin yarısı neredeyse.
Evet, o çok önemli.
Bu yüzden Döndü Hanım da iyi bir hekim arkadaş, psikiyatrist ya da nörolog iyi bir hekim arkadaş belirlesin kendine ve onun takibinde olsun. Ve sürekli onun tarafından takip edilsin. Bir de düzenli takip edilmesi lazım.
Hocam sadece ilaç yeterli mi? Sadece bu tarz rahatsızlıklarda verilen depresyon tarzı ilaçlar, sinir ilaçları, bunlar yeterli oluyor mu sizce? Bir nevi onlar insanı uyuşturmuyor mu?
Ya elbette ki şimdi zaten ona geleceğiz herhalde. Şimdi panik atak tedavisinde her şeyden önce doktor hasta ilişkisi çok önemli. Yani hekim arkadaşın bir hastaya güven vermesi lazım. Hastanın da hekim arkadaşa güven duyması lazım. Arada sıcak, iyi, kaliteli bir ilişki olması lazım. Hasta hekim ilişkisi açısından. Ve her an hasta her an hekimine ulaşabileceğini bilmesi lazım. Bu çok önemli panik atakta.
Evet, o çok önemli.
Çünkü bu müthiş bir güven duygusu verir hastaya.
Çünkü o rahatsızlığı geçirirken doktorunuzu hakikaten duvarınız olarak görüyorsunuz.
Tabii siz atak geçirdiğinizde ne yapacağınızı bilemez bir haldeseniz şayet bu atakları tetikler zaten.
Güven olarak görüyorsunuz.
Ama ben atak getirsem de hemen yanımda, başımda, yanımda olabilecek, telefonla ulaşabilecek bir doktorum var diye düşünmesi bile atak tedavisinde çok önemlidir.
Evet.
Yani dolayısıyla panik atak tedavisi zaten başı başına bir olay.
Hocam panik atak rahatsızlığı geçiren kişiler hastanelerin hangi bölümüne gitmeli? Çünkü bu da bilinmiyor tam olarak. Yani nereye başvuracaklarını da bilmiyorlar kişiler. Nöroloji bölümüne mi gitmeleri gerekiyor?
Şimdi nöroloji polikliniği ya da psikiyatri polikliniği, her ikisi de olabilir.
Psikiyatri.
Çünkü sonuçta panik atak da bir beynin fizyolojik bozukluğu, fizyolojik hastalığı.
Evet.
Ve beyin fizyolojisinin aksamasından kaynaklanan bir hastalık. Özellikle prefrontal korteks dediğimiz psikolojik dünyamızı kontrol eden, insan psikolojisini, psikolojimizi ayarlayan bölgenin aksamasından ve fizyolojisinin bozulmasından kaynaklanan bir tablo. Yani panik atak organik bir hastalık esasen. Dolayısıyla psikiyatristler de tedavi edebiliyor, nörologlar da takip edebiliyor. Ama sonuçta önemli olan hekim hasta ilişkisinde kaliteli, düzeyli ve sıcak bir takip ve tedavi pozisyonunun olması önemli olan ve hastanın güven duyması çok önemli.
Evet, biraz sonra tedavi yöntemlerine geleceğiz.
Tabii.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Sağlıklı Yaşam'da bugün panik atak konusunu konuşuyoruz. Sizler de bu rahatsızlıktan müzdaripseniz veya aklınızda soru işaretleri varsa sormak istediğiniz tüm soruları 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan canlı yayınımıza katılarak utanmadan, sıkılmadan sorabilirsiniz. Çok değerli bir hekimimiz burada. Mutlaka programımıza katılın diyoruz. Erken teşhis her şeyden önemli diyoruz.
Mesela bir hastam vardı benim. Yani gece telefonla arardı bizi. Mesela yani eşiyle ilişki esnasında birden ilişkiyi yarı bırakıp acaba ilişkiye devam edersem kalp krizi geçirir miyim korkusuna kapılıp beni doktor bey ben şu an eşimle birlikteyim, bana herhangi bir şey olmaz değil mi dedikten sonra devam eder.
Hocam çünkü sürekli bir korku yaşıyorlar.
Bu kadar tabii bu hakikaten çok enteresan, kişileri çok farklı pozisyonlara getiren bir tablo. Yani biraz önce de bahsettim. Yani ölüm korkusundan daha öte bir şey var mı? Ve panik atakta kalp krizi geçiren hastalardan daha çok korku yaşanır.
Peki panik atak kalp krizine neden olur mu hocam?
Yani panik atağın kalp krizine neden olduğu somut olarak gösterilememiştir. Bir kere her şeyden önce şu bilinmeli ki panik atak tehlikeli bir hastalık, yani kişiyi en azından ölüm tehlikesi oluşturan bir hastalık değil. Kesinlikle. Yani kişiyi ölümüne neden olacak bir hastalık değil.
Ama yaşarken öldüren bir hastalık hocam.
Ama evet, ölüm hissini en çok yaşatan, o hissi en çok kişiye duyumsatan bir hastalık. Bu yüzden çok önemli zaten. Yani kişi bir sefer ölür hayatında ama panik atakta her atakta ölümü yaşarsınız. Bu yüzden çok çok ciddi ve önemli bir hastalık.
Peki tedavi yönteminiz nedir hocam? <clears throat> Size ben geldim hasta olarak, panik atak hastası olarak.
Şimdi
Bana hangi metotları uyguluyorsunuz?
panik atakta genelde tedavi üç kategoride ele alıyoruz. Birincisi ilaç tedavileri, ikincisi psikoterapiler, üçüncüsü de bizim uyguladığımız <clears throat> TMS tedavileri. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında Bizim bir bilinç bir de bilinçaltımız var. Zihnimiz iki bölümden oluşuyor. Biz genelde yaşadığımız tüm anılarımızı, hatıralarımızı, her şeyimizi bilinçaltına atıyoruz. Geçmişte yaşanan üzüntü ve acı verici olaylar bilinçaltında birikiyor. Biz bunu unutup gidiyoruz. Bir üzüntü yaşıyorsunuz zamanında veya da sizi hakikaten çok bir travmatik bir olay yaşıyorsunuz. Bunu unutup gidiyorsunuz ama bu bilinçaltına ve sosyal hafızaya kayıtlanıyor. İşte panik atak tabloları bir süre sonra bu sosyal hafızaya kayıtlanmış, bilinçaltında yer etmiş olayların bedensel dille hatırlatılmasından ibarettir.
Evet.
Yani kişi unutmuştur, onun çok da zaman geçmiştir, üzerinden bir sürü olay geçmiştir ama onu bilinçaltı ve sosyal hafıza ona panik atak şeklinde hatırlatır olayı.
Evet. Bir telefonumuz var hocam. Tabii. Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba İzzet Bey, buyurun.
Merhaba. Ben panik atak olayından soru soracaktım hocama.
Değil mi?
Benim eşim şey oluyor, sen söyle. Tansiyon yükseliyor. Tansiyon ve kalp atışları yükseliyor ve boğazda boğulma gibi oluyor.
Evet.
Yani rengi atıyor. Yani panik atak herhalde zannedersem. Öyle diyorlar, doktorlara götürdüm. Ve ilaç verdiler.
Evet.
Bu şey ilaçları.
Tabii sizin eşinizin yanında durmanız gerekiyor. Panik atak ciddi bir hastalık. Eşiniz kesinlikle yani hasta olmadığı halde hastaymış gibi pozisyona girmiyor. Panik atak çok ciddi bir tablo. Siz eşinizin yanında ne kadar olursanız, ne kadar eşinize destek olursanız tedavisi o kadar kolay olur. Panik atakta zaten işte nabızda artmalar, işte kalp çarpıntısı, tansiyonda iniş çıkışlar oluyor. Bunlar panik atağın belirtilerinden bir tanesi zaten. Peki eşinizi düzenli hekim kontrolleri yaptırın, tedavisini düzenli yaptırın ve sürekli yanında durun. Bir zaman sonra düzelecektir zaten, onu ifade edeyim. Bir de şöyle şunu söylemek istiyorum. Bunu belki zamanımız olmayabilir, unutabilirim ifade etmeyi. Panik atak yaşayan kişilerin özellikle haber programları ve işte dramatik, trajik dizileri en az 6 ay izlememesini öneriyorum.
Evet. İzzet Bey lütfen bunu not alın.
Evet. Yani dolayısıyla tabii.
Haber programları ve dramatik dizileri izlememeli. Evet.
Bir de şu da çok önemli. Panik atak hastaları kesinlikle bir başkasından hastalık hikayesi dinlememeli. İşte özellikle genç ölümler çok etkiler onları. İşte neden ölmüş, niçin ölmüş, ölüm sebebi neymiş, bunları araştırmamalı. Ve bu tür şeyler de panik atak hastalarının yanında konuşmamalı. Yani
Zaten konuşulduğunda da panik atak hastaları araştırıyor hocam.
tabii ve bir süre sonra tetiklenebiliyor.
Didikliyor, soruyor.
Ayrıca hasta ziyareti, hastane ziyareti, işte taziye, bunlar olmamalı. Ben şahsen hastalarıma en az 6 ay süreyle bunlara yasaklıyorum. Haber programları kesinlikle yasak.
En az 6 ay haber programı izlememeleri gerekiyor.
Hocam ben bir şey söyleyeyim mi? Artık ekranları başındaki izleyicilerimizin ailesinin kızı oldum nasıl olsa.
Evet.
Dedim ya babamı, ben babamın mezarına 2 sene gitmedim. Ve beni ayıpladılar.
Evet.
Ama doktorum gitmeyeceksin dedi. Çünkü gidemedim.
Elbette, elbette.
Gerçekten sinirlerim bozuluyordu.
Çok iyi yapmışsınız.
Gitmedi ama şimdi çok iyi, hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi panik atak hastalığı aslında önemsenmiyor. Yani kimse bu hastalığa inanmıyor. Onun için ben hani sizin yani neler yapmaları gerekiyor hastanın yanındaki kişiler, doktorlara, hekimlere de çok iş düşüyor.
Tabii.
Hastaneye gittiğiniz zaman size bir tane şey veriyorlar. Sakinleştirici veriyorlar. Bir saat uyuyorsunuz, çıkıyorsunuz. 5 saat sonra aynı şeyi yine yaşıyorsunuz.
İşte maalesef buradaki hekim arkadaşların ve acildeki personelin de bu konuda eğitilmesi lazım. Çünkü hastalara sanki lüzumsuz yere acili meşgul ediyormuş havası veriyorlar o da hasta yakınlarına. Bu çok yanlış. Yani bu hasta zaten çok ciddi bir hastalık ama acile gelince rahatlayan bir hasta. Bunu bilmeli ve hastanın yakınına, çevresinde bu hakikaten çok ciddi bir tablo, çok ciddi bir hastalık. Bunun özelliği hastaneye gelince rahatlaması zaten ve hastanız kesinlikle rol yapmıyor.